Tire'de bir de şu detayı atlamamak lazım. Bizim Tire Arama Kurtarma ve Eğitim Derneği adı altında yaklaşık 2 yıl önce kurulmuş bir derneğimiz var. Gönüllülerden oluşan bir dernek. Kısaca TAKED diye bahsediliyor bu dernekten.
Evet.
Tire'de meydana gelen, şimdiye kadar meydana gelen ufak tefek pek çok olayda biz basın olduğumuz için hakimiz konuya, farkındayız. Her şeye ellerinden geldiğince koşmaya çalışıyorlar. Her türlü afet durumunda, yangında, selde vesaire olay yerine ilk ulaşan ekiplerden oluyorlar. İtfaiye ve ambulanstan sonra, polisten sonra. Bu İzmir depreminde de, yaşadığımız son depremde de Tire Arama Kurtarma ve Eğitim Derneği gerçekten çok güzel bir sınav verdi. Ki ellerindeki kıt imkanlarla depremden yaklaşık 1 saat, 1,5 saat sonra deprem bölgesine ulaşarak, Tire'den çıkan ekip deprem bölgesine ulaşarak orada arama kurtarma faaliyetlerine katıldılar. İşte AFAD'la, İHH ile, jandarma arama kurtarma ekipleriyle beraber orada 3 gün 4 gün boyunca enkazın altından canların kurtarılması için uyumadan, yemeden, içmeden çalışmalara katıldılar. Onları buradan tebrik etmek istiyorum. Hazır söz almışken TV'den ekranlarından da onları tekrar tebrik etmek isterim.
Biz de teşekkür ediyoruz hepsine.
Tabii bu gibi derneklere de başta ben Tire Arama Kurtarma Derneği için dile getiriyorum bunu. Sahip çıkmamız gerekiyor. Böyle olağanüstü durumlarda bu derneklerin ismini duyuyoruz. Gönüllülükle yapılan bir iş. Herhangi bir bütçeleri, herhangi bir destekleri yok. Bunlara sürekli destek olmalıyız. Çünkü böyle durumlarda, afet durumlarında evet devlet var, evet belediyeler var ama bu arama kurtarma ekipleri, eğitimli arama kurtarma ekipleri son derece önemli. Bunu da bu depremde görmüş olduk. Bu gibi sivil toplum kuruluşlarına, sivil toplum örgütlerine destek olmamız gerekiyor her zaman. Sadece deprem anında değil.
Ercan, ben şeyi soracağım.